Herkese merhaba, Furkan Karaca YouTube kanalında yeni bir teknoloji kutu açılışı ile beraber karşınızdayım. Bugünkü konuğum M4 MacBook Pro olacak arkadaşlar. M4 MacBook Pro şu anda Apple'ın alabileceğiniz en uygun fiyatlı MacBook Pro'su. Güncel modellerden bahsediyorum ve bu kutu bana tam 75.000 TL'ye mal oldu. Satın aldım ve bugün sizlerle beraber kutusundan çıkartacağız. Eğer bir MacBook istiyorsanız, yani Apple'ın taşınabilir bilgisayarını istiyorsanız iki model karşınıza çıkıyor. MacBook Air ve MacBook Pro. Pro modeli biraz daha böyle ağır işleri yapmanızı sağlıyor ve kendi içerisinde de işlemciler de ayrılıyor ve bu da aslında MacBook Pro serisinin 14 inçlik boyutunda alabileceğiniz en baz, en ucuz model. Yani 75.000 TL'yi verdiğinizde uçuk kaçık modeller beklemeyin çünkü aslında Apple size burada premium bu deneyim sunuyor. Şimdi kutunun arkasını çevireyim. Ardından da burada özelliklerine beraber bakalım. 14 inçlik MacBook Pro'nun M4 çiple beraber geldiğini, 16 GB RAM'e sahip olduğunu görebiliyoruz. Benim M3 MacBook Pro'm var. Şu anda içeride, onunla beraber de bir karşılaştırma yapacağız. Hatta videonun sonuna doğru test de yapacağız. Şöyle bir şey söyleyeyim. 8 GB ile beraber geliyordu ve gerçekten ben 60 bin liramı 50 bin liramı verdiğim bilgisayarda neden RAM yetersiz uyarısı alıyorum diye çok kafayı yediğim zamanlar oldu arkadaşlar. 512 GB'lık saklama alanı da aslında çok da zorlamadığınız yerlerde bazı modeller için gayet yeterli olduğunu söylemek istiyorum. Çok fazla sözü uzatmayacağım. Kutuyu açmaya başlarken şöyle bir şey rica edeceğim. Apple ürünlerini biliyorsunuz kendi paramla satın alıyorum ve sizlerle beraber deneyimlerimi paylaşıyorum. Bu gibi içeriklerin devamını isterseniz kanala abone olmanız benim için yeterli. Ayrıca bu bilgisayarı seviyor musunuz? Yani 75.000 TL bir MacBook Pro'ya verilir mi? Bunu yorumlarda tartışabiliriz. Şimdi ilk yeri açtım. Ardından da ikinciyi de açıyorum. Burası zevkli yani isteyen herkese inşallah Allah nasip eder arkadaşlar. Bu zevkli bir duyguydu. Hemen şöyle şu tarafa doğru açacağım. Birkaç tane kutu açılışı izledim arkadaşlar. Kimisinde iyi yorumlar vardı, kimisinde kötü yorumlar vardı, kimisinde sunucuya kötü yorumlar vardı. Hemen şöyle açıyorum. Ve arkadaşlar karşımızda MacBook M4 Pro. Buna biraz sonra geleceğim. Tamam bak tam şöyle şurada onu bekletiyorum. Burada neyimiz var? Hemen tepe kameraya göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu kablomuz MagSafe örgü kabloyla beraber gelmiş. Ben bu kabloyu seviyorum ama kendi M3 MacBook Pro'mda buradaki yerinden çıkartmadım bile. Çünkü bilgisayara zaten telefonu şarj ettiğim Type-C ile beraber şarj edebildiğim için bir daha bunu açmadım. Ne bileyim ikinci el satarken falan dedim herhalde kullanılır. Almış olduğum M3 MacBook Pro hala bende duruyor. Şu tarafa doğru baktığımızda burada okumadığımız belgeler var. Hiç buraları kurcalamayacağım. Buraya baktığımızda da bir tane adaptör bizleri karşılıyor. Hemen bakalım kaç wattmış. Aslında satın alırken wattını ben seçtim. O mevzuyu da sizlere açıklayayım arkadaşlar. Burada baktığımda 70 wattlık bir adaptör bizleri karşılıyor. Şimdi bu parayla ben seçtiğim mevzusu ne? Aslında 900 lira daha fazla verseydim 96 wattlık bir adaptör alabilecektim. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Sizin 900 lira fazla vermenize gerek yok. Zaten evinizdeki herhangi bir adaptörle bu bilgisayarı şarj edebilirsiniz. Ancak güçlü olması gerekiyor. Eğer şöyle de bir seçenek yapacaksanız 900 liralara 1500 liralara zaten Çok güzel McDodo adaptörler, işte Spigen adaptörler alabiliyorsunuz. Oradaki adaptörleri satın alır, en azından bunu kullanırsanız bir tane daha fazla adaptörünüz olur. O yüzden ben tercih etmedim. Benim böyle bir mantığım vardı. Buradaki kutuyu buradan uğurluyoruz ve sizinle beraber M4 MacBook Pro'yu artık yavaş yavaş geçelim. Hemen şöyle bak, sesi dinleyin. Bunun falan var mı bilmiyorum. Açtım. Rengi daha hiç görmedim ve evet, gri rengimiz burada bizleri karşılıyor. Şöyle kameraya da biraz parlaktırarak göstereyim. Parlaktırarak ne? Onu da ben icat ettim şimdi. Güzel. Yani buradaki renk biraz daha koyulaşmış. Tatlı bir renk. Hemen şöyle de ön tarafa doğru açalım. Burada ekranımızı koruyan bir yapımız var. Şöyle Cene gel. Evet, geldi. Şöyle bir bakıyorum. M3'ten hiçbir farkı yok tasarımsal olarak. İyi, güzel. Buradaki klavye güzel. Kullanması zevkli bir klavyedir. Alıştıktan sonra çok hızlı hareket edebilirsiniz. Buradaki hoparlörler başarılı ses veriyordu M3'te. Tabii ki bu kutu açılışı M4'e başka incelemelerde gerçekleştiririz.
Hrvatsku kao glavnog jezika, pritisnite tipku za povratak.
Hırvatistanca konuşuyor. Tamam. Burada parmak izimiz var. Bunu işte şifre girmek istemediğinizde kullanıyorsunuz. Çok net bir şey zaten. Trackpad'imiz var. Bence bir bilgisayardaki en başarılı trackpad Apple'dadır. Bunu diğer bilgisayar incelemelerinde de söylüyorum. Yani farklı marka bir laptop geldiğinde hani Apple'ın deneyimini beklemeyin diyorum. Apple bu konuda gerçekten çok ileride. Hemen şöyle şu tarafa doğru baktığımızda giriş çıkışlar var. Buradaki giriş çıkışlara baktığımızda biraz önceki MagSafe, Thunderbolt 4'lerimiz ve kulaklık girişimiz bulunurken sağ tarafa baktığımda kart okuyucu, HDMI ve yine bir Type-C girişini burada görebiliyoruz. Aslında baktığınızda 1, 2, 3 tane bir Type-C girişimiz var, kart okuyucumuz var, HDMI'miz var. Gayet yeterli gibi duruyor. Hani bunu gayet yeterli gibi derken insan tabii ki daha fazla şey bekliyor. Böyle işte HDMI olsun var, kart olsun var. Hani belki USB-A olsun derdiniz ama bu tasarıma zaten USB-A olmaz. Ben bunu Mac Mini'de de söylemiştim arkadaşlar. Buradaki bilgisayarlarda artık yavaş yavaş Type-C'ye geçmemiz gerekiyor. Bundan dolayı da Apple'ı herhangi bir şekilde suçlamayacağım. Şimdi ben buradaki bilgisayarı bir kurayım. Kurduktan sonra sizlerle beraber bazı testleri sokalım ve bu testleri yaparken de sizlere işlemci hakkında ve farklı detaylar hakkında da bilgiler vermiş olacağım. Kuruyorum ve geliyorum. Tekrar selamlar. İki bilgisayar da şu anda karşımda. Birisi M3 MacBook Pro. Benim geçen yıl kendim satın aldığım. Burada da M4 var arkadaşlar. M3'ü ben severek kullanıyorum. Şimdi burada fiyatla alakalı şunu söylemek istiyorum. Bu bilgisayarlar 75.000 TL. Ben diğer kendi bilgisayarımda 60-55 civarlarında bir şey satın almıştım. Ancak şunu söylemek istiyorum. İnsanlar bu parayı bu bilgisayarlara verirken biraz çekiniyor. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Bu bilgisayarları profesyoneller kullanıyor. Yani dışarıya çıktığı zaman uzun zaman boyunca video kurgulayıp bataryaya ihtiyacı olan, ısınmaya ihtiyacı olmayan, priz götürmeye ihtiyacı olmayan, dışarıda uzun saatler mail atabilen, belki yazı yazabilen insanlar bu bilgisayarları kullanıyor ve Baktığınızda bu işleri yapacaksanız eğer bu fiyatı buraya vereceksiniz. Çünkü bilgisayarlar gerçekten de oldukça verimli çalışıyorlar. Ben M3'ten mutluyum. Yani onu net bir şekilde söyleyeyim. Ben bu bilgisayarı 60.000 TL'ye verdim ama beni de mutsuz ettiği şöyle bir konu oldu dediğim şu ana kadar olmadı. Tabii ki de benim kullanım kapasitem hep internet tarayıcısına dolaşmak, belli başlı shortsları yapmak, Photoshop'a girmek, çok fazla ciddi manada zorlamadım. Önümdeki projeye baktığınızda buradaki projeler arkadaşlar Wi-Fi 7, M4 Mac Mini'de de bu projeyi kullanmıştık ve orada detaylarını vermiştim aslında. 4K 30 FPS çözünürlüğünde videolarım var. Çift kamera kullanıldı, efektler atıldı, animasyonlar konuldu. Yani böyle ağır değil ama ağıra yakın bir inceleme olarak düşünebilirsiniz ki şu anda da oynatma hızlarını görüyorsunuz. Bu kadar hızlı oynatabilmesinin sebebi de aslında ProRes formatını kullanıyor oluşumuz. ProRes formatı bu bilgisayarlar için iyi bir şey çünkü buradaki bilgisayarın içerisindeki işlemcilerde özel bir kod çözücü var ve daha hızlı hareket edip daha hızlı bir şekilde buradaki kodları çözebiliyor. Zaten Windows bilgisayarda atsanız ProRes'in doğası gereği çok da takılmaya meyilli bir kod değil, onu söylemiş olayım. Şimdi iki bilgisayarda export alacağız. Bakalım kaç dakika sürecek. O sırada da teknik detayları sizlere vereceğim. 15.40'da başlatıyorum arkadaşlar. Şu anda exportlar oluşturulacak. Şöyle de bir detay vermek istiyorum. Herhangi bir şekilde bataryayı ölçmeyeceğim ya da ne kadar ısınıyor bunu ölçmeyeceğim. Çünkü şu anda bu bilgisayarın biraz tabii ki kullanım ömrü daha da azaldı M3'ün. O yüzden yeni bataryası daha fazla tükenebilir. Bu doğru bir kıyaslama olmaz. Şu anda exportumuz başladı. Hemen şu taraftan da açayım. 40 geçe başlamış olduk. Ve şu anda %4, %3 gidiyorlar. Şimdi biraz bilgi vereyim. M4'ün içerisinde 4 tane performans çekirdeği, 6 tane verimlilik çekirdeği olan 10 çekirdekli bir işlemci bulunuyor. Grafik birimine baktığımızda da yine 10 çekirdekli bir grafik birimi var. Buradaki her şeyi kendi içerisinde barındıran M4 işlemcisi başarılı bir şekilde çalışıyor. Özellikle kendi içerisinde arkadaşlar ProRes formatında kodlama ve kod çözme motoru, donanım hızlandırmalı H264, HEIC, ProRes ve ProRes RAW gibi kodekleri çözebilen bir birim var içerisinde. Yani buradaki videoları siz kurgularken aslında fazladan daha rahat edebiliyorsunuz. Bu güzel bir detay. Bilgisayar 16 GB RAM ile beraber geliyor. Bu bilgisayarı 512 yerine 1 TB ya da 2 TB olarak da alabiliyorsunuz. 2 TB aldığınızda 16 değil 24 GB'lık bir bellekle beraber kullanmanız gerekiyor. Buradaki bilgisayarın içerisine baktıktan sonra konuşmamız gereken en büyük şeylerden bir tanesi de arkadaşlar bence ekran. Buradaki ekrana baktığınızda 14.2 inç büyüklüğünde Liquid Retina XDR ekran olduğunu görebiliyoruz ve buradaki ekran 1000 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Gayet kaliteli ve güzel bir ekran. M3'ün özelliklerine bakarken şu datayı görmüştüm. Bir laptopta alabileceğiniz en iyi ekran diye. Büyük ihtimalle de M4'te böyle bir güncellemeyi gerçekleştirdiler. Dışarıdayken çok ciddi manada güneş altında bazen özellikle Final Cut gibi bu karanlık senaryolarda mutsuz ettiği oluyor ama onun dışında genel olarak gayet yeterli bir ekranın bizi beklediğini söylemem gerekiyor. Klavyeden zaten bahsettim. Yazma deneyimi o büyük tuşlarla beraber çok güzel oluyor. Touchpad de beni gayet mutlu ediyor.
Bilgisayar Wi-Fi 6E ile beraber geliyor. Gönül ister ki Wi-Fi 7 ile beraber gelsin. Sonuçta bir MacBook Pro alıyoruz ama Wi-Fi 6E de zaten bizim için çok okey. Bu ofisin altyapısı yaklaşık bir ay önceye kadar Wi-Fi 6E ile beraber gidiyordu. Yaklaşık 15.000 TL'lik bir Asus router kullanıyorduk. Asus göndermişti. Gayet mutluyduk ama son zamanlarda Huawei Wi-Fi 7 router'ı kullanıyoruz ve orada bizleri mutlu ediyor. Ama Wi-Fi 7'yi kullanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi MacBook'ta kullanamayacağız. Kutu açılışı için verdiğim bilgilerin gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. İncelemeye çevirmek istemiyorum ama bu testi yapmadan da bırakmak istemedim. Yani abi rengi çok iyiymiş falan deyip böyle bırakmanın bir manası olduğunu düşünmüyorum. Buradaki cihazlara baktığınızda ben hani alınabilir cihazlar olarak görüyorum. Yani M4 Mac Mini 28.000 TL'ydi. Gerçekten çok güzel olmuştu. Buradaki bilgisayarlar 75.000 TL. Tabii ki gönül ister ki bu bilgisayarları da 30-40 bin liralara alalım. Ancak şöyle bir şey var. Siz Apple ekosistemine geliyorsunuz. iOS uygulamalarını geliştirebiliyorsunuz. Ve buradaki cihazla beraber özellikle M4 özelinde kendi iddiası 24 saate kadar kullanılabilir olması. 24 saati ben biraz iddialı buluyorum. Hani ağır kullanımlarda böyle sekme açarım, bir şeyler yaparım derken bu tahminen 15 saatlere iner ama 15 saatinde çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Ben mesela geçtiğimiz günlerde Adana'ya gittim. Adana'da Teknofest'e katıldım. Bilgisayar ihtiyacım vardı. Uçakta da kullanırsın, indiğinde de kullanırsın. Her yerde çok rahat bir şekilde kullanır. Günü tamamlar, tekrar evine geri gelirsin. Adaptörü kullanmadan bu işleri yapabilmek maalesef biraz pahalı oluyor. Apple'ın her zaman zaten pahalı olduğunu biliyoruz. Yani iPhone 16 gibi cihazların çok pahalı olmasını eleştirebilirim. Ancak buradaki iş bilgisayarların bu kadar pahalı olmasını çok da eleştiremiyorum. Haberiniz olsun. Export durumlarına bakalım. %67 M3 şu anda, %74'te M4. İşin açıkçası ben M3'ten M4'e geçecek miyim? Sırf elimde güncel model olsun diye geçeceğim. Ama eğer normal bir kullanıcı olsaydım, eğer M1'den, hadi M1 belki kötü bir örnek artık gerçekten eski ama M2 ya da M3'ten asla M4'e geçmezdim gibi geliyor. Bu da benim kendi fikirlerim olsun. Evet, şu anda export bitti. 7 dakika içerisinde M4 exportunu almış oldu. Aynı sonucu Mac Mini'de M4'te de görmüştük arkadaşlar. Demek ki benzer export süreleri bizleri bekliyor. M4 Mini tabii ki de 28.000 lira çünkü klavyeyle gelmiyor, touchpad ile gelmiyor. Dünyanın en iyi ekranlarından bir tanesiyle gelmiyor. Şimdi bitirmesini bekleyeceğiz M3'ün. Ama şunu söyleyeceğim. Yani arada şu an belki 30-40 saniye geçmiştir. 30-40 saniye için bu bilgisayarı günceller miydim bilmiyorum. Yani güncellemezdim. Benim için bu basit video kurgusunda herhangi bir fark olmadı. Tabii ki bu bilgisayarda sadece böyle basit 14 dakikalık kurgular çıkartılmayacak ama benim şu anda kutu açılışında yapabileceğim en güzel testlerden bir tanesi. Hani genel olarak bu bilgisayarı alıp çoğunluğunuzun biliyorum video kurgulayacağını. Belki Final Cut değil Premiere Pro isteyecektiniz ama elimizde Premiere Pro projesi yok. Ama zaten şunu söyleyeceğim, arada çok ciddi manada farklar da çıkmıyor. Bugün sizlerle beraber M4'ü kutudan çıkarttık ve basit bir kurgudan ne kadarlık bir performans alabileceğimize yakından baktık. Eğer bu cihazın incelemesini ve detaylı testlerini istiyorsanız yorumlar kısmında bildirin. Çünkü gerçekten siz istiyorsanız yapmak istiyorum.
Bu M4 bilgisayar birçok kişinin ilgisini çekti. Özellikle uygun fiyatlı olmasından dolayı. Şimdi bana söylemeyin 75.000 TL uygun fiyatlı diye mi? Aslında küçük kardeş birazcık viral olmuştu. Ama bu bilgisayarda beğenen çok fazla insan var. Türkiye nereye gidiyor bilmiyorum. Yani fiyatı çok eleştiren var, sıraya gireni var. Yorumlarda herkes sıraya giriyor ama niye bu cihaza pahalı diyorsunuz diyeni var. Bazen yorumları okurken ben de yoruluyorum. Ama sizlerin yorumları benim için çok değerli. Çok karmaşık bir ülkeyiz ve genel olarak %50'de takılıyoruz. Her konuda kesinlikle hani menemendeki soğan da olsa, ülkenin kaderi de olsa %50'de takılıyoruz ve galiba bunu seviyoruz. Benden şimdilik bu kadar. Kararsız kalmamanız gereken bir nokta bence abone olmak. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben M4 videosunda menemene nasıl girdim ya? Garip.